Yahudi şunu fark etti. Beyler, bunları bir araya getiren iki şey var. Müslümanlar iki yerde bir araya gelmeye de mecburdur bu arada. Hiç eğilip kıvırmıyor. Bir, namazda cemaat olman lazım. Tekil namaz kılmak çok ayıp bir şeydir. Çok eksi bir şeydir. İki, sofralar. Bundan hariç üçüncü bir yer söylesenize Müslümanları bir araya getiren. Cenaze namazı demeyin sakın. Bugünlerde o var. Bak ama o da namaz yani.
Yani Kabe var, hac var.
Namaz. İbadet o. Namaz tarafı var. Namaz olmasa, o ibadet olmasa sen merak etme, onu da bulamazsın. Hatta onu söyleyenler de oldu biliyorsun değil mi bu ülkede? Haccı tek güne sıkıştırmayalım, ayıp oluyor. Milyonlar tane adam birbirini eziyor. Herkes istediği zaman gitsin diyenleri de duymadım bu kulakla. Var. Cuma namazında millet dışarıda namaz kılıyor. Ya şu cumayı biraz yayalım filan diyenler oldu. Beyler, hepsinin arkasında Siyonizm var. Çünkü bir araya geliş başka bir yerimiz yok bizim. Namazda cemaat, erkeğiyle, kadınıyla, çocuğuyla sofra. Dolayısıyla İslam dünyası açısından ele alınsa, Mümi'nin müminle olan kardeşliğinin pekiştiği nokta bu sofra mekanizmasıdır. Bugün de Allah nasip etti bizim kardeşlerimiz, büyüklerimiz Medine-i Münevvere'de pazartesi günden itibaren Ramazan'ın ilk iftarıyla beraber 2000-3000 civarında insanlar her akşam iftar edecekler. Ve suallerden biri şu olacak. Oradakilerin ihtiyacım var. Hoş, ihtiyacı olan çok var. Siz Medine'ye hiç gitmediğiniz için bilmiyorsunuz. İkinci mesele. İsterse bütün Medine zümrütler içinde yaşıyor olsun. Beyler, konu fakirlik, fukaralık değil. Konu Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıldan beri yapmadığı bir geleneği ayağa çıkarmak. Çünkü dünyadaki bütün İslam ümmetleri Medine'de sofra açarlardı. O sofralarda insanlar, alimler, evliyaullah, bilim adamları, bürokratlar, devlet adamları aynı masada abi. İki yerde protokol işlemez İslam'da. Bir, namazda; iki, sofrada. Bu ikisinde protokol olmaz abi. Örnek, sofra kuruldu. 20 kişilik sofra. Bazı amcalar vardır böyle, ne yazık ki en sona bırakırlar kendilerini. Millet bir kalksın yani diye böyle. Abicim, namaza girildiğinde isterse en arkaya Evliyaullah'ın en büyüğü gelsin, en ön safa geçemez değil mi? Saf kurulmuş, namaz başlamış. Sofrada ilk adam çatalı attıysa kapıdan girene ayağa kalkılmaz. Kalkmak edepsizliktir.
Çünkü o bir ibadet gibidir. Birlik kurulmuş. Sen geç kalmışsın amca. Otur. Boş bulduğun yere otur. Baş köşede birisi yer açıyorsa amenna, ayağa kalkılmaz. Kur'an okuyana selam verilmez. Namaz kılana selam verilmez. Yemek başladıysa orada da sofra bir daha ayar çekilmez. Çünkü o kadar kıymetli bir şeydir ki o an birlik kurulmuş, birisi gelip onu hep bozuyor. Böyle bir şey olmaz. Ha şu olabilir. Ailenin büyüğü yemeğe başlamadan başlanılmaz. Ona zaten yeri ayrılmıştır. Baş köşededir o. Amenna. Çünkü Resul-i Kibri Aleyhisselatü Vesselam da en baş köşede otururdu. Ama öyle bir yer ayrılmamış, öyle bir zatı muhterem değilse de o gelince ayağa kalkılmaz. Yemek kesilmez. Yemeğin ortasında insanlara telefon uzatılmaz. Namazda uzatabiliyor musun? Abi telefonu çalıyor çok önemli filan diye. Yok, adamın namazı bozulur çünkü. Sofranın ortasında telefonla da konuşulmaz. Adam yemek yerken bir yandan telefonu açıyor, konuşuyor. Abi şu an bak birlikteyiz. Bak bu birliği bozma. Ve geldik şu fast food meselesine. O birliği bozmak için ne dediler? Ya işte mesela işten geliyor hanımefendi biraz erken. Kocası biraz geç. Zaten sistem öyle allak bullak oldu ya ne yazık ki. Aç kadıncağız ne yapsın, o biraz yiyecek. Ötekisi biraz. Bakıyorsun herkes tekilleşiyor. Evet, mecbur kaldığımız bu için böyle, haram değil. Ama abiler dikkat. Aileyi birleştiren de bozan da yine sofra. Çocuklarımıza edep ve adabı öğretebileceğimiz bütün her şeyin niteliklerinin olduğu yer de sofra. Her şeyi unuttuğumuz yer de sofra. Bereketin kalktığı yer de sofra. Bereketin indiği yer de sofra. Evin hanımı sofrada yoksa aile yemek yerken o aile bereketi çok bekler. Çünkü bereket yemeği yapanın elindedir.